Gel. Asya. Gel, gel, gel. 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 Kuş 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 gel. Asya. Kızım, ne yapıyorsun sen, oynuyor musun? Şşt. Şşt.
Röntgen açayım ben ya.
Tamam, tamam. Gel bakayım paşam.
Yürü hadi yürü.
Gel bakalım. Korkma, tamam mı? Bismillah. Şöyle mi açılıyor? Nasıl açılıyor? Şşt, vay kurban olurum seni yaradana. Şşt. Vay kurban olurum. He. Tamam, şimdi şurup verecek. Ha. Hastalık zor ya. Nerenin ağrısı var, o zor ya. Bu da yemek yemiyormuş.
Her tarafın kirli. Hadi temizleyelim abi. Ben açayım mı?
Ha, o da var değil mi?
Hı hı. Bağlı herhalde telli.
Kurban olurum. Vay kurban olurum.
Nasıl güzel. Buna bir serum bağlarız.
Hı hı, hı hı, İnşallah. Evet abi. Allah senden razı olsun.
Şu.
Hadi. Rabbim emanetsin kuzum.
Röntgen açayım ben ya.
Tamam, tamam. Gel bakayım paşam.
Yürü hadi yürü.
Gel bakalım. Korkma, tamam mı? Bismillah. Şöyle mi açılıyor? Nasıl açılıyor? Şşt, vay kurban olurum seni yaradana. Şşt. Vay kurban olurum. He. Tamam, şimdi şurup verecek. Ha. Hastalık zor ya. Nerenin ağrısı var, o zor ya. Bu da yemek yemiyormuş.
Her tarafın kirli. Hadi temizleyelim abi. Ben açayım mı?
Ha, o da var değil mi?
Hı hı. Bağlı herhalde telli.
Hı. Buradan olur. Ay, bundan olur.
Nasıl güzel. Buna bir serum bağlarız.
Hı hı. Hı hı. İnşallah. Evet abi. Allah senden razı olsun.
Şu.
Hadi. Rabbim emanet etsin kuzum. Ne oldu? Gel de bir bak dışarıya. Senden başka var mı? İyi çıkacağım diyorum da. Hı. Hı. Ne oldu? Gel. Gel hadi oyna bakalım bir gel. Ha, senden başka var mı? Senden başka var mı ki? Ha. Ha. Kardeşin de yok. İyi hadi bir dolan bakalım. Oo, maşallah nasıl yağmur var. Yaradanım zor dolan yarlara yardım et. Gel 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 Miki. Ay ya numan olmuş. Bak. Gel. Miki.
Ay kurban olurum yaradana, susamış. Gel. Miki yürü gidelim Miki. Vallahi bu havada nereye gideriz bilmiyorum. <laughs> Ama gideceğiz. <laughs> Gel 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 Miki. Hani kardeşin nerede? Vay be. Tintinli gideyim Miki. Tintinli gideyim Miki. Ne? He. Ne oldu? Abi kızdı mı? Kızdı mı? Miki gel Miki. Hı, gel. Gel düğmesini yediğim Miki. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. O zaman sen biraz oyna Miki. Gel, gel. Al mısın? Boyun yok, bacağın yok. Eyvallah olurum seni yaradana. Siz de çıkmayın lan. İyi hadi çıkın biraz. Nasıl yağmur yağıyor maşallah. Nasıl yağmur yağıyor. Miki. Heh. Miki onlar hep kovalar şimdi. İçeri kapatır. <laughs> Tip tavuk götü lan. Kardeşim nerede bilmiyorum. Oynuyor yalnız buralarda. Miki gel. <laughs> Ya oynuyor oynuyor.
<laughs> Miki. Arabayı batırmış biraz. Kısmen temizledik. Şimdi pırıl pırıl yaparız arkadaşlar. Biliyorum tiksinen oluyordur ama benimki merhamet arkadaşlar, anladınız mı? Kim ister size onları izletmeyi ama benim merhamet işte. Bak mesela o kardeşi buradadır da, bunun kardeşi bulmak lazım. Gelin, gelin, gelin. Gel. Vay kurban olurum. Ne zamandır yoktu. Adamlar hep burada. Ne zamandır yoktu. Miki gel. Miki gel. Aa, ay kurban olurum. Onda süt mü var Miki? O vermez ki o da. Miki o sütü vermez sana. Gel. Ben sana süt bulayım, gel. <laughs> Yürü ıslandık, yürü. Eşek ol eşek. Eşek ol eşek Miki. Islandık. Bismillah deyip çıkacağız arkadaşlar. Nereye gideriz bilmiyorum. Hadi. Heh. Otur.